Herkes hazır mı? Final maçındayız. Hadi dövüş başlasın.
İşte geldi.
Vay.
Size bunlarla geldim. Aha! Ee, selfie isteyen yok mu?
Ahtapot! Hayat hikayeni dövme yaptırdım.
Süper!
Paramount Animation sunar.
Canavar güreşleri tarihi boyunca Ahtapot gibi başka bir şampiyon daha gelmedi. Dünyanın dört bir yanında seyirciler merakta. Onun karşısına çıkacak rakibin azmi, arzusu, disiplini şampiyon olmaya yetecek mi?
Bir.
Bugünlük bu kadar yeter bence.
Gelecek yıl.
Dışarıdan öyle görünmese de Steve'in içinde şampiyon bir canavar var.
Onu yemiş mi?
Sağ olun. Eksik olmayın ya.
Canavarlar Ligi.
Gücünü ve dayanıklılığını arttırmalıyız. Neyse ki çok iyi bir yol biliyorum.
Ne? Yok, ben almayayım. Teşekkür ederim.
Hadi kaldır. Hadi bir daha. Bir, bir daha. Bir daha. Hadi oluyor işte. Eyvah.
Ah, bu kabusum oldu.
iki bin yirmi birde sinemalarda.
Benim adım Eyüp. Kes şunu.
Sustur şunu.
Biz dünyanın ilk ailesiyiz. Kurutlar.
Ah, yine şahane bir sabah.
Babam hep der ki sürü bir arada kalır.
İşte benim kızım.
Emniyet kemeri modu.
Şimdi yuva diyebileceğimiz bir yer arıyoruz.
Bu da nesi böyle ya?
Bu dünyanın sonu.
Eh, benden bu kadar. Hadi göster kendini Bodur.
Vay.
Bu yiyeceklerin bu kadar mükemmel bir şekilde büyümesi ne kadar... Dahiyane.
Bu yıl.
Mağara insanlarının nesli yıllar önce tükenmemiş miydi?
Biz mutlu. Tanıştığımıza çok.
Sağ ol.
Oh. Biz üstün soylarız.
Üstün soy mu?
Üstün derken vurgulu.
Burası sizin eviniz mi?
Biraz büyük değil mi?
Merhaba kız.
Başka bir genç kız mı?
Evet.
Bir kız. Arkadaş! Daha önce hiç kız arkadaşım olmamıştı.
Benim de benim de.
Ne yapacağız?
Birbirimize nasıl sesleneceğiz?
Sesimize ne oluyor?
Sesimiz gittikçe...
Mağara insanlarının modern dünyaya ait olduğunu sanmıyorum.
Senin derdin ne koca adam?
Burası herkesi değiştiriyor.
Guy?
Tankın pencere süresine de bir sınır getirmeliyiz.
Şimdi olmaz Douglas, kuşlar başladı.
Benim zamanımda kuşları seyretmezdik. Onlarla kapışırdık.
Bırak da hayatımı yaşayayım.
Oo, bu nedir?
Yara izi işte.
Her iz bir macera.
Babamın bundan haberi bile yok.
Vay, fıstık parmak.
Duvarın dışına çıkman yasak mı?
Evet.
Bu çiftlikte senin mağaran gibi. Sen de benim gibisin. Şu duvarı görüyor musun?
Evet.
O duvarı aşalım mı?
Evet. Hayır.
Dönene kadar kimsenin ruhu duymaz.
Sen Şafak'ı gezmeye mi götürdün? Üstün soylar bu duvarı boşuna yaptırmadı. Bu hoşuma gitmedi.
Taş devrinde
Bundan ancak sürü bir arada kalırsa kurtulabiliriz.
Bu çok tehlikeli bir dünya. Ben de ailem için endişe ediyorum.
Bir macera.
Ha, nedir o?
Koruma çemberi.
Bugün ölmek için güzel bir gün.
Hey millet, ne bulduğumu tahmin bile...
Affet tatlım. Seni bizi öldürmeye çalışan bir yırtıcı sandık.
Etkili bir koruma çemberi için asla özür dilemeyin.
Croodlar iki yeni bir çağ.
Dur bir dakika. Tembel hayvan aksesuarım mı var? Benim de tembel hayvan aksesuarım var. Bu Saran.
Bu da Candan. Oo la la.
Yakında sinemalarda.
Bu dünyada neyinle tanınmak istiyorsun? Zaten gezegende kısacık bir zamanımız var. Kaderindeki o insan olmak istiyor musun? O zaman hayatın hırgürüyle zamanını boşa harcama.
Ne yapıyorum ben?
Değerli saatlerini içindeki gerçek seni ortaya çıkarmak için harcasana. Tutkulu ve yetenekli olan seni. O bu dünyaya anlamlı bir katkıda bulunmak için hazır bekliyor.
iki bin yirmide.
İşe aldım. Bugün saçımı kestirmem gerek kardeş. Araya alabilir misin? Oo, oo, affedersin.
Size ters yüzü,
Nasıl yani?
yukarı bakı
Kimse yok mu?
ve Coco'yu getiren stüdyodan.
Ee, sen neyinle hatırlanmak istiyorsun?
Muhtemelen bu komik kovboy dansımla.
Harika.
Disney Pixar'dan Soul. on dokuz Haziran iki bin yirmide sinemalarda.
Yakında sinemalarda.
Fight!
Uh, I'ma tell you that you're not my competition. I'ma always win, throw me in, and I'm going in. I ain't running, I'ma come until you anyone can get to talk about it, cause I really live it. All them nights on the mission, no fear, no hope in my vision. Don't need no intervention, you ain't down the ride, there ain't even no point to come out, point them out, and they all gon' be missing. Wonder why I'm still here, cause I do it on the daily. Act a fool if you met me, you try to be brave and step up, but your crew is too scary. Plus I'm too legendary. It's what we go hard for. I'm rocking your block, you on top, you get knocked off. I'm taking your place, yeah, I'm making my property. Maybe a game that you probably this over your life for me. So it's only right for me. Annihilate them if they in my way of sight. And keep them up off of me. A weakness in you only make an appetite. Anytime I get into it, I be looking at them, looking pitiful in the condition that be critical. Nothing less than original. Cross me once, that's the end of you. Who's next? Next, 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 next.
Finish him! Get over here!